Köyümüzün bayanlarını bir araya toplayarak birlik ve beraberliği sağlamak amacıyla lokmalar pişirerek, piknik yaparak, oyunlar oynayarak eğlendik ve Hıdrellez'i kutladık.
Bu cennet köşede yaşayan bu güzel ülkenin, bu güzel Bursa'nın, bu güzel beldenin güzel insanları. Bugün bu güzel günde Hıdrellez Bayramı'nda Bursa Valisi olarak sizlerle beraber olmanın büyük bahtiyarlığını yaşıyorum. Sizlerle bulunmanın büyük mutluluğunu yaşıyorum. Hepinize bu güzel organizasyonu yaptığınız için özellikle değerli dernek başkanımız Sermin Hanımefendi'ye ve ona destek veren tüm dernek yönetim kurulu üyelerine ve tüm bu köyde yaşayan güzel insanlara teşekkürlerimi ifade ediyorum. Milletleri yaşatan kültürleridir. Milletleri millet yapan kültürleridir. Kültürleri yaşatan da o milletin insanlarıdır. Milletler kültürlerine ne kadar bağlı olurlarsa, ne kadar bağlı kalırlarsa o milletlerin gelecekleri aydınlık demektir. Bakınız, bir misal olarak şimdi aklıma geldi, söylüyorum. 14 Mayıs'ta İngiltere Kraliçesi Türkiye'ye gelecek. Dışarıdan Türkiye'yi gezip görmek isteyen insanlar büyük plazalara, büyük marketlere, gökdelenlere değil, bizim kültürümüzün zenginliğinin yaşadığı ve yaşatıldığı o özel mekanlara, özel yerlere merak duyuyorlar ve oraları görmeye, oraları gezmeye geliyorlar. Bu çok önemli. Çünkü bizim büyümemizin, yücelmemizin, yükselmemizin de sırrı buradadır. Kültür nedir kültür? Kültür bizim yaşam biçimimizdir. Kültür. Kültür bizim inançlarımızdır. Kültür geleneklerimizdir. Kültür kıyafetlerimizdir. Kültür yemeklerimizdir. Kültür musikimizdir. Kültür evimizdeki büyük küçük arasındaki karşılıklı sevgi saygıdır. Kültür bayramlarımızdır. İşte bugün o bayramlardan bir tanesini Hıdrellez adı altında asırlardır yaşaya geldiğimiz bir nebze, bir nevi kutsal bir boyutu da olan, yönü de olan bir güzel gün Hıdrellez. Ben Bursa Valisi olarak dedim Hıdrellez'i en güzel nerede kutlayabiliriz? Dediler ki Sayın Valim, Seyitabat Köyü bu işte yıllardır bu işe gönül vermiş, kadınlarının gerçekten Türkiye'ye örnek bir organizasyonla bu güzel kültüre sahip çıkıp onu yaşattıkları bir güzel beldemiz var. Bu işi en güzel orada yapıyorlar, oraya gidelim. O zaman dedim hanıma, hadi hanım kalk, bugün Seyitabat'tayız. Ve gerçekten bugün gördüm, Seyitabatlar Sizi kutluyorum. Kültürümüze sahip çıkmanın en güzel örneğini vermişsiniz. Bütün Türkiye'ye bir güzel örnek tablo oluşturmuşsunuz. Sizi gönülden kutluyorum. Böyle bir ilin, böyle bir köyün de valisi olmakla büyük gurur duyuyorum. Dernek başkanımızın konuşmasından çok mutlu oldum. Hakikaten değerli vatandaşlarım, bir meseleye eğer kadınlarımız sahip çıkarsa o mesele yaşayacak demektir. İnanırsa, gönül verirse, benimserse bir meseleye o mesele yaşayacak demektir. İşte burada Seydabat köyümüzün böyle samimi, inançlı, fedakar, çalışkan hanımları bu pek çok konuda olduğu gibi Hıdrellez konusuna da gönül vermişler, sahiplenmişler. Ve bugün burada şöyle gezdiğimizde gördük ki her bölümde yine bizim kültürümüzün ve el işlerimizin birbirinden güzel örneklerinin sergilendiği, yaşatıldığı, onların pazarlandığı mütevazi ama zengin, vakur, birbirinden güzel eserlerin sergilendiği çok tarihi bir tabloyla karşı karşıya geldik. Ben o arka
Saitabat Köyü Sosyal ve Kültür Derneği Başkanı Ahmet Eraslan'ı plaket vermek üzere kürsüye davet ediyorum. Size gidecekler hediye olarak. Plaket.
Ben ablacığım başarılarınızın devamını diliyorum. Erken kaldı.
Elif neredesin?
Suyunu alsam bunu istersen.